Bize yanını biliyor musun?
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yanıltmaca şaşırtmaca oyunumuzla karşınızdayız. Arkadaşlar lütfen kanalımıza abone olup
Like atmayı unutmuyoruz.
ne olur bilemiyoruz. Kimin şansı kime güler, kimin güler şansı onu da bilmiyoruz.
Onu da bilmiyoruz.
Bak cümlemi duydun mu?
Duydum.
Kimin şansı güler?
Ee, ee.
Ne dediğimi ben de unuttum ya, bilmiyorum ki.
Ya sen ne anlatıyorsun haşlama ya abi.
<laughs>
Haşlamaya bak ya, biz öyle dinliyoruz.
Şimdi şöyle oyunumuz. Balonlarımız var. Balonlarımızın içinde rengarenk karışımlar.
Değişik.
Kiraz geçmez dedin. Kiraz mevsimi geldi mi?
Yok hayır.
Gelmedi değil mi? Kiraz suyu kiraz suyu var mı ya?
Kiraz mevsimi geçti babacığım. Kiraz suyu var.
Kiraz suyu nerede var ya?
Vişne de bir kiraz yani aynı.
<laughs> Sen geçiyorsun karşıya, kararını veriyorsun. Sağ veya sol gözünü kapatıyorsun ve gözlerin kapalı bir şekilde sağ ya da sol koridoru seçiyorsun. Eğer sen benim yaptığım tercihe doğru odaklanıp gelirsen balonu yiyorsun suratına. Taş, kağıt, makas. Yat aşağı. Tercih meselesi şansını ve kaderini belirler. Hadi tercih et.
Bunun tadı biraz eşki sanki. <laughs> Hile yaptı mı? Ya bu da bu.
Arkadaş, arkadaşlar bu sefer hile yapacağım. Hadi be kardeşim, hadi be, bitirdin bizi be, bitirdin be. Her yerinden su akıyor ya. Lan nasıl ıslattım arkadaşı ama.
Yaptı mı sen?
Yapıyorum. Son iki, üç, dört, bir. Taş, kağıt, makas. Yap. Tım. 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 Oley! <laughs>
Geç. Şimdi o haşlamayı çengibire çevireceğim.
Hadi kapatıyorum. Takıldım ya.
O, bu ne, neyle çıktı bu?
Bu neydi lan?
Neyli bu? Bak işin en güzel yanı ne biliyor musun bak?
Ne lan bu? Çilek herhalde ya. Güzelmiş.
Benimki için.
Ama bu nedir? Bu nedir be aga?
Geliyorum. Geliyorum. Sesi bak, kulaklarım sol taraf diye gösteriyor ama. Lan bu sefer buraya dinliyorum lan valla. Doğru mu? Doğru. Oğlum geçtikten sonra yapsana o zaman.
Sen bunu. Sen niye açıyorsun?
Sen burada mıydın?
Evet.
E ben vurmadın zannettim.
Sen bir kapat kapat.
Allah Allah ya.
Sen bir gel gel.
Bak sen yapacaksın.
Sen
Seçiyorum. Hadi seçti mi? Çabuk ol. Çabuk.
seçtin mi? <laughs> Burada hile yapar geri kaçarsın ha. Öyle bir dava var mı lan? Burada var mı lan öyle e, denk gelip geri kaçma?
Sen hile yaptın abi, geç. Geç.
Tercihini yap.
Tamam sen kapat.
Yaptın mı?
Yaptım. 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 <laughs>
Ne yapıyorsun?
Sürpriz yapıyorum. <laughs>
Bir tanesini bırakır mısın? Bir tanesini bırak. Bak bir tane.
Söz veriyorum.
Tercihini yaptın mı?
Yaptım.
Ses gelmiyor.
Ya, ya Allah! Bismillah. Patlamadı lan. Bu patlamadı. Lan! Lan! Lan patlasana oğlum!
Dur bir.
Delirttin lan beni! Lan ya!
Demek ki bu balon beni seviyor. Ne bu? Ne bu? Balon izi değil mi?
Niye iki kere sen de patlamadın?
Ben sana bir şey diyeyim mi? Yemin ediyorum kafam çok acıdı. Ama sen öyle bir attım var ya, savurdum ama ben anlamadım <laughs> o nasıl patlamadı.
Ben çok şiddetli attım ama. Arkadaşlar bu tarz eğlenceli videoların devamını gelmesini istiyorsanız sayfamızı takip edip videoyu like atmayı unutmayın. Bana bildiğim şeylerle gelme arkadaşım.
Arkadaşlar videoların devamını istiyorsanız
Bana bildiğim şeylerle gelme bak. Beni delirttiniz lan, beni delirttiniz.
bir, bir şey anlatıyor mu?
Ne anlatıyor?
Arkadaşlar hani şey.
Ha, pardon. Pardon arkadaş. Düzelteyim hemen hemen hemen. Evet. Bütün dur.
Arkadaşlar bu bu <laughs>
Bütün. Şöyle. Göbeğini içeri çek. Şunu çıkar. Dur dur dur. Öksürme. Şöyle çıkar.
Evet arkadaşlar, bu haşlamayla olan savaşımız devam ediyor. Maske yaptık. Eğer beğendiyseniz yorumlara bekliyoruz. Şu haşlama ne yapmaya çalışıyor ben anlamadım çünkü.